Merhaba hanımlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan inşallah diyelim haber alırsınız. Evet, bugün size sizin çok sevdiğiniz sıralı oyalardan bir tanesini yapacağım. Ben çok beğendim. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz diye düşünerek hemen kameramın karşısına geçtim. Bu iki rengimi kullanacağım. Yazmam Cenk marka. Rengini inanın ki hatırlamıyorum ama renk kodu 186, yine Altın Başak'ta 186 numarayı aldığınızda yazmayla birebir uyumlu. Bir de 142 numara kullanacağım. Taş rengi sanırım bu da. Bu iki rengi kombinleyerek size çok güzel sıralı ve çiçekli bir oya modeli yapacağım. Evet, 21 numarada tığ kullanacağım. Tığlamam da her zamanki gibi 2 zincirle ve 21 numara tığ ile tığladım. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Evet, bu rengimi kullanacağım öncelikle. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Alt kısmı çok kolay, üst kısmı da çok kolay. Her yeri çok kolay bir oya modeli olacak. Evet, bakın sabitledim böyle. Tabii ki yakınlaştıralım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2, 5 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle bakın aradan girdim, kapattım. Buraya da 6 tane sık iğne yapacağım. Şimdi bakın birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. Aynı tığ battısına battım, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battısına kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dilerseniz burada 6 zincir de çekebilirsiniz. Ben şu an 5 çekeceğim. Bakalım nasıl olacak. Evet, 3 defa tığıma doladım. 1, 2, 3. tığ battısından girdim. Önce 1, 2, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4, 5 ve 6. Aynı tığ battısına battım, kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım, kapattım. Bakın tekrar ediyor.
Yine 5 zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 3 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. 1, 2, 3, 4, 5 seferde tığımdan çıkardım. 5 zincir çekiyorum. 5 zincirimi aradan girdim, kapattım. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battısına battım, kapattım. 3 zincir çekip yan tarafa kapattım. Bence yeterli. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirsiniz hanımlar. Alt kısım gerçekten şöyle bir solukta bitecek bir alt kısım. Bir akşamda bunu çok rahat yaparsınız bence. Ben yapardım şahsen 4 kenarı bir akşamda. Yani tabii ki oturma süremize bağlı. Evet, şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmı çok keyifli. Üst kısmını yaparken ipinizi gerdirin. İp gerdirmek şöyle bir şey, yani bakın şöyle uzaklaştırayım. Yani ipi şöyle gerdireceksiniz. Çünkü üst kısmımız zincirlerden oluşacağı için tabii bunu alt kısımda da yapabilirsiniz. Üst kısım zincirlerden oluşacağı için zincirlerin de böyle çok güzel, muazzam, ütülü gibi durmasını istiyorsanız ipinizi gerdirin. Bu sadece oyanın altı üstü zincirli zincirsiz diye düşünmeyin. Bütün oyalarda ipinizi gerdirirseniz yaptığınız oya ütülü gibi olur. Pot durmaz, daha güzel olur. Ben çok yapmıyorum. Ama siz yapın. Evet, bakın 5 zincirlik yuvadan girişimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Girdim. Yuvama kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bir de zincirlerimiz sımsıkı olsun. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle kaydırıyorum. Girdim, kapattım. Evet, 7 zincir. 5. kez girdim, kapattım. Yeterli. 3 zincir çektim.
Bir defa doladım. Bakın buradaki yuvaya girdim. Önce 1, 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. 4 defa yapacağız bu işlemi. Girdim, çıktım, çıktım. Evet, 2 tane trabzan oldu. Devam ediyorum. Bir defa dolayıp 3 seferde çıkardım. 3. trabzanım oldu. Ve 4. trabzanım. Şimdi 1, 2, 3 zincir yandaki yuvaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir girdim, kapattım. Evet, 7 zincir girdim, kapattım, 3 oldu. 7 zincir girdim, kapattım, 4 oldu. 7 zincir girdim, kapattım, 5 oldu. 3 tane de zincir çektim. Bir defa doladım. Bakın yine buraya 4 tane trabzan yapacağım şimdi. Birinciyi yaptım. Bir defa dolayıp 3 seferde tığımızdan çıkardığımız 4 tane trabzan yapıyoruz. İkinciyi yaptım. Bir defa doladım. 3 seferde çıktım. 3 oldu. Ve 4. 3 zincir çekip yan taraftaki yuvaya geçişimizi sağlıyoruz. Ben tabi burada bırakacağım, yeterli. Çünkü tekrar ettiği için ben sürekli şu an aynı şeyi anlatmış oluyorum. Anlatımımız bu kadardı hanımlar. Ben sizin için yapıp ütülediğim kısmı göstermek istiyorum bakın. Evet, burayı ben yaptım, ütüledim. Bence çok güzel duruyor. Yazmanın kenarında çok da şık durur diye düşünüyorum. Kırık beyaz yerine taş rengi kullanınca da daha bir nasıl diyeyim, birbirlerini tamamlamış durdular. Yani böyle acaba kırık beyaz mı kullansam, taş rengi mi kullansam diye düşündüm. Taş rengi daha böyle uygun, daha kombin durdu bence. Siz de böyle dilediğiniz renkleri kombinleyerek bu güzel modeli yapabilirsiniz. Anlatması benden, yazmalara işlemesi sizden hanımlar. Yapacak olan herkesin eline gözüne sağlık. Kolay gelsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.